Çalışıyorum sadece.
Yağmur!
Senden kurtulmak için polise mi gideyim artık? Peşimde bir tane avukat var. Hem babamın katilini savunuyor hem de durmadan beni rahatsız ediyor mu diyeyim?
Duygularınla hareket ediyorsun. Biraz mantıklı konuşalım istersen.
Ne mantığı ya, ne duygusundan bahsediyorsun sen?
Tamam, biraz sakin olur musun? Bak olay o kadar basit değil.
Hala konuşuyor ya.
Peki, tamam. Ben gideceğim. Kabul. Ama ben keyfimden savunmuyorum bu adamı. Babamın katilini bulmaya çalışıyorum.
Sen ne kadar anlamak istemesen de benim babamın katili şu anda hapiste. Bir adam ben öldürdüm diyorsa o öldürmüştür. Şimdi gerçekten polisi çağırmadan evimden gider misin?
Tamam, ya eğer ben haklıysam? Ya babanın katili dışarıda elini kolunu sallayarak geziyorsa? Sen bununla yaşayabilecek misin? Tamam, ben gidiyorum. Ama sen istesen de istemesen de ben bu davanın peşini bırakmayacağım.
Umurumda bile değil. İlgilenmiyorum artık ben. Gidiyorum zaten buradan da.
Nereye gidiyorsun?
Seni hiç ilgilendirmez.
Yağmur.
Benlik bir mesele yoksa çıkıyorum hayatından bu akşam derhal. Artık beni kötü hatırla. Ne bileyim hatırlanacak bir şey kaldıysa. Güvendiğim şu dağlarda orman yangınları, seni unutmak denen şey göğsümün bıçakları batar. Bazen fena. Niye baktın dargın dargın, neşe leylaklar gibi tatlım. Niye baktın dargın dargın? Niye baktın dargın dargın, neşe leylaklar gibi tatlım. Niye baktın dargın dargın?
Benlik bir mesele yoksa çıkıyorum zıvanadan. Demişsin ki güzel adamdı, ah, gülüyorum numaradan. Güvendim şu dağlarda orman yangınları, seni affetmek denen şey, sırtımın bıçakları batar. Bazen fena. Niye baktın dargın dargın, neşene ilahlar gibi taktın? Niye baktın dargın?
Üzülme sen.
Niye baktın dargın
Görüşürüz.
neşene ilahlar gibi taktın? Niye baktın dargın?
Ali. Ali'cim. Ali'cim. Ne olur korkma. Ben çok korktuğunu biliyorum. Ama Filiz ablaya ben bunu yapmak zorunda hissettim kendimi. Ne olur korkma. Senden özür dilerim.
Yani korktu çocuk tabii biraz ama bu gece benle yatacakmış. Öyle dedi beyefendi.
Tamam.
<laughs> Tamam, hadi o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Yusuf muydu adı? Bir de sıkılmadan buralara gelmiş. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak bu parasızlık içinde büyüyen çocuklar var ya, hani bir şekilde fırsat bulup iyi eğitim almış olanlar. Onların hırsı kötüdür. Onlara dikkat edeceksin.
Üç günlük stajyer bir de gelmiş karşımda avukatçılık oynuyor.